Evet arkadaşlar, şimdi son kalan paketlerimiz. Kutudaki son kalan paketlerimizi hemen açalım. Tamam. Evet arkadaşlar, Mauro Icardi'nin imzalı kartı çıkıyor. Ve bu arada az önceki pakette Günay Güvenç imzalı kartını göstermiştim. Davinson Sanchez çıktı. Çıkmış daha doğrusu, ben onu göstermeyi kaçırdım. Unutmuşum. Ve Mauro Icardi imzalı kart. Mauro Icardi imzalı kart. Ve Mauro Icardi'nin şimdi açtık başka bir fotoğrafıyla yine imzalı kart. Çok çok iyi oldu. üç tane Mauro Icardi imzalı kartım oldu bu arada. İnanılmaz bir şey oldu. Tamam. Şimdi bakalım. Apo Abdü'nün gümüş kart. Onu özellikle göstermek istiyorum. Ha bak, Elias Jelert geldi. Okan Buruk gümüş kart. Bunu şöyle koyuyorum, sonra saklıyorum. Videoyu şu üçüyle bitireceğim. Şimdi videoyu bitirirken onlarla bitireceğim. Bundan bir şey gelecek. Bundan bir şey geliyor. Hem de çok istediğim bir şey gelecek. Galiba hissediyorum. Osimhen. Osimhen çok sevdiğimiz biri. Atom karıncamız. Ve son üç paket.
Evet, yine Günay Güvenç imzalı kart. Yine Günay Güvenç imzalı kart. Çok imzalı çıktı. Oo, bir Mauro Icardi imzalı kart daha geldi. Oo, çıkmayan bir taraftar. Galatasaray taraftar kartlarından biri geldi. Bunu göstereceğim. Bu sene çok az oynamış olan ama defansta çok güzel işler yapmış olan Metehan Baltacımız. Ve son paketimiz. Gözümüz yaşlı. Gözümüz yaşlı ağlayarak son paketimiz. Ve evet arkadaşlar, Abdülkerim Bardakçı diyorum. Ve videoyu bitiriyorum. Taraftar sevinirken yine başka bir taraftar sevinirken gümüş kartlar. Okan Buruk diyorum. Ve şampiyon Galatasaray diyorum. Hepinizi seviyorum. YouTube'dan aşağıya takip etmeyi, beğen atmayı, yorum atmayı unutmuyoruz. Instagram ve TikTok'tan da buradan beğeni, yorum, takip etmeyi unutmuyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.